elli sekizinci Antalya Altın Portakal Film Festivali biliyorsunuz geçen hafta e, açılışını gerçekleştirdik. E, bu süreç içerisinde bütün sinema severler gece gündüz demeden e, filmlerini izlediler. Ama biz aktivite olarak düşündüğümüz bu yıl mottosu GelecekUmutlaYeşerecek diye afişimizi oluşturmuştuk. Çünkü yirmi yedi yıllık yöneticiliğim süresince en büyük yangını gördük. Ve bu yangında hayatını kaybeden sekiz vatandaşımıza Allah'tan rahmet diliyorum. Ama sadece sekiz vatandaşımızın dışında ormanda canlarımız, canlılarımız yandı. Bu anlamda hem mottomuz işte gelecek umutla yeşerecek dedi. Ve bu anlamda bugün burada kıymetli sanatçılarımızla beraber, çalışma arkadaşlarımla, itfaiyeci arkadaşlarımla beraber elli sekizinci Antalya Altın Portakal Hatıra Ormanı'nı fidanlarımızın dikimini gerçekleştirdik. Ve burası Antalya'mızın hemen şehrin içinde, yani şehrin içinde ormanı yaşa. Yani böylesi bir güzel yer. bin sekiz yüz seksen dönümdür burası arkadaşlar. Çok büyük bir alandır. Bugün buraya zahmet edip gelen bütün burada bulunan kıymetli hazırına, sanatçılarımıza bir kez daha teşekkür ediyorum. Geleceğimiz bizim ormanlarımız. Bunu korumaya, kollamaya devam edeceğiz. Katkıları için herkese teşekkür ediyorum.
Bir film festivali sadece film festivali değildir aslında. Ağaçları dik. Önümüzdeki yıllarda daha çok ağaç olacak. Tek umudumuz bu. Daha çok orman istiyoruz, daha çok yeşillik istiyoruz. Daha çok özgürlük istiyoruz, daha çok huzur istiyoruz.
Bilim de bize diyor ki yaşamın devam etmesi için ağaç lazım. Ağacı ailemizin bir bireyi gibi sımsıkı kucaklayıp tutmamız lazım. Ben Antalya Belediyesi'ni bu projesinden ötürü ve her çocuğa bir ağaç projesinden ötürü yürekten kutluyorum. Ne kadar uygar bir yönetim olduğunu bu adımıyla göstermiştir.
Ölülerimizin arkasından toprak attık. Şimdi yaşatmak için, ağaçlar için toprak atıyoruz. Ne mutlu bize. Hayat için buradayız. Hayatı devam ettirmek için buradayız.
Bu projeyi çok değerli buluyorum. Biz de Antalya Film Festivali'ne geldik ve e, başkanla birlikte burada ağaç dikme onuruna erdik. Teşekkür ediyorum.
Antalya için çalışıyoruz.